Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber canımın içi, canımın içi Esma ablamla beraber
Dövme beni kafam. Ya random yapma işte. Oo, oo, oh, benim en sevdiğim bölümler.
Esma ablamla beraber e, iki üç dört kişilik oyun oynayacağız. Arkadaşlar on bir ay geçmiş oynayama, oynamalı.
Oynamayalım. Oynamayalım.
Oley be!
Aa, gitti. Şimdi buraya düz inşallah.
Yes!
Yes! Ya Masal çok iyi oynuyor bu oyunda arkadaşlar.
Ya saçmalama, ilk defa güzel oynadım be. Yes.
Ya üstünden geçiyor, vurmuyor. Ben mi güzel oynuyorum?
Oo.
Oha, oh tamam. Oha Masal ama ya. Dörtte dört.
Ya bu sefer vuramadım.
Oh, vurdum çok şükür.
Ama ben kazandım.
Beşte üç yaptım. Ben Masal'da beşte dört. Ya bir puan var yani. Bir sıfır gibi bir şey yani.
Aynen. Allah aşkına bu sefer kazanayım bunda ya.
Ya Masal zaten dörtsün. Yine alamayacaksın.
Lan ya ya diskalifiye olacağım ya.
<laughs> Diskalifiye olacağım. Yalnız arkadaşlar Masal ya ya diskalifiye olacağım ya.
Bir kere öyle diskalifiye olmuştum.
Nasıl?
Senin ben araba.
Şaka yapma. Diskalifiye olamaz.
Evet. Böyle şey ışık ışıklı olmamıştı.
Ha, az önce de oynadığımız arada.
Ben onu diskalifiye dedim.
Ya Allah canını almasın Masal. Canını almasın.
Amin.
Dede.
Çıkacağım ağzına.
Vurma.
Aa, iki puan gelmiş.
Ya en sevmediğim oyun.
Ben bir
En sevmediğim.
tank oyunu mu?
Evet.
Ben bunda ölürsem
<laughs>
ben burada Hakk'ın rahmetine kavuşacağım herhalde.
Ben gitgide saklanıyorum yalnız.
Öp beni, yala beni, şap beni. <laughs> Nasıl
Ah, ah! Bir kere vurdum ben sana be.
Hadi canım. Hadi ama.
Ya Masal. Hadi, hayır.
Ne var? Ya ne var ne var?
Ya!
Efendim.
Vurma. Ay yapma.
Neden yapmayayım bunu? Ya vurma artık şuna.
Ya benden öndesin zaten.
E bir şey olmaz, kazanır.
<laughs>
Şimdi ben ne yapayım? Seni çingeneler yesin.
Çingeneler mi yesin?
Evet. Çingene yavrusu. Ama çingeneler de bir insan. Şimdi ben ne diyorum ya? Sen de bir insansın, yazık.
Bana acı bu. Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Lan.
Ne yapayım, ben de insanım, ben de sinirlenebilirim değil mi? O da var.
O yok, sen insan değilsin. Ya. Git. Gitsene. Ya gitsene.
Ya Masal bir dur.
Ben sana demiyorum bu topu. Bu lanet olası şey diyorum. Ya atma atma artık atma.
Sen de alıyorsun.
Sen mola ver, sana mola. Esma da arkadaşlar yoruldu, bir su molasına gitsin, yazık. Yazık günah.
Aa, arkadaşlar beni göndermeye çalışıyor bu şahıs. Ya Masal!
Efendim.
Atma.
Neden atmıyorsun? Sen bana attın. Sen bana attın. Bak Esma abla.
<laughs>
Bak senin için incir ağacına turşu kuracağım ben.
Boşuna bana gülme makinesi demiyorlar. Allah'tan bir puan falan aldım ya.
Ben burada yenilirim inşallah. Büyük konuşmayayım da şimdi bak. Allah var.
Arkadaşlar var ya, Masal hep yeniyor beni bunda.
Allah razı olsun ki yeniyor zaten bunda seni. Ana.
<laughs> Allah razı olsun yeniyormuşum. <laughs> Yazmasın suratını görmeniz lazım. <gasps> Yes. Bir tur daha oynayalım hadi. <laughs> Masal ya yazık. Eğer kazansaydı şimdi o kazan, yani alsaydı o oyunu o kazanmıştı. Ya random yapma ya. Allah rızası için abla ya.
Tamam.
Abla ne?
Bu ne ya?
Şimdi seç. Ya random yapma dedim Allah'tan.
Ya oha, üç tane şey top çıktı.
Ya hadi. Ya Masal.
Al.
Ben senin videolarını da öyle yapmıyorum.
Yapsaydı bone bone bone. Aman. Ya ben bu oyunu hiç anlayamadım.
Hop. Attım.
Ya.
Ben topumu attım. Sen de sıra.
E benim çalışmıyor.
Bak böyle böyle hop. At.
Lan atsana.
Attın. İşte kırmızı.
Ama sen attın.
Masal bende sıra. Ne yapıyorsun? Seninkini ittim. Şuna at, şuna şuna. Na, nereye gidiyorum? Buradan geçiş.
Kim yok.
Heh, at at at. Şuraya şöyle tutacaksın. Şöyle tuttursana. Heh. Heh. Bana da bana da çarp. Heh. Bana çarpamıyor arkadaşlar.
Öp beni, yala beni, şap beni, şup beni. Manyak manyak işler.
Senin dibine geldim. Sen de bana çarpma da. Şuraya götürmeye çalışıyorsun herhalde.
Lan.
Ya gitmiyor. Kum da git. Bana çarpma. Bana çarpma.
Tamam bana.
Ben de
Ya biz buraya atmayacak mıydık? Ya arkadaşlar çok sinir bozucu bir şey oldu.
Of.
Anam ben ne yaptım?
Kuma çarptım.
Ay.
Çok mantıklıyım değil mi?
Ay. Aşırı mantıksız. Böyle mantık akıyor. Ya bunu kapatalım ya.
Ya dur, hayır.
Çık.
Hayır. Ben sen istediğinde şey yapıyordum.
Isırırım bak. Isırırım.
Ya Masal. Ya zaten kuma geldim. Kuma getirdiler beni.
Kuma, bana kuma.
<laughs> Kuma getirdiler. Aa, kafam çok sert.
Anam senin iş değil. Senin kafan sukuşudan yapılmış.
Ya olduğum yerde kaldım işte. Olduğum yerde kaldım işte. Oh, oradan çıktın sen. Ben daha çıkamadım.
Çık nereye gidiyorsan git.
Gittim. Hadi Masal. Sende sıra. <laughs> Oynadı.
Lan. Lan ben mavi mi oynadım?
Hayır, ben oynadım.
Ha, ha.
At. Masal şükür atacak. <laughs> Çok ilerledi arkadaşlar. Çok fazla.
Arkadaşlar ben bu arada e, artık tele, şey videoları telefondan çekebiliriz.
Evet.
Bana telefon alınıyor. Yuppi.
Atsana. En fazla uğraştığımız şey bu. Bu oyun.
Ya bunu kapatalım ya.
Ya tamam hadi.
Allah'ını seviyorsan bunu kapatalım. Bak peygamberini seviyorsan.
Seviyorum ama kapatmayacağım. Masal üstüne çıkma.
Tabletin üstüne çıkmıyorum ki.
Sonunda. on üç shot'ta. Ay Masal'ın da mı yapması lazım? Aa, kabus. Masal ben seni yerine oynatayım mı?
Allah aşkına oynat.
Bitti zaten.
Oynat lanet olası oynat.
Ya bundan iki puan falan alırsam döverim bunu. O kadar uğraştım, iki puan aldım ya.
Lan. Lan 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 lan.
<laughs>
Allah'ın cezası gülme. Bak gülme, sinirlendim gülme.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? İyi, senin kadar mal bir insan görmedim.
Tırı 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 tırı.
Şimdi videom kaldırılacak senin yüzünden. Her yer mavi oldu yani.
<laughs>
Allah aşkına bir kırmızı taraf olsun. Sinirden tabletime tükürdüm yemin ederim. Ya gelsene lanet olası şey. Ana!
yirmi iki tane. <laughs> Ne? Cidden mi?
yirmi iki puan gelecek sandım bir an, ödüm ağzıma geldi ya.
Harbiden ha.
Sinirden tabletime tükürdüm şimdi ya.
<laughs> Normalde ben hep kaybederim bu tavuk oyununda arkadaşlar ama
Öyle bir kaybedersin ki böyle bezin çıkar.
hayır. Ya Masal, yapma.
Efendim? <laughs> Ne yapayım? Anlamadık gitti ya. Tuhaf tuhaf şeyler yapıyorsun. Canıma değsin.
Ben kazandım.
Ya al dokuza. dokuz muydu o kız?
Ne?
dokuz muydu?
Ney?
dörtte dört yapayım bu sefer artık yine ya.
Bir. Bir de bir. Tamam. Ya bari bir düz çizgi gitsin ya.
Lan ayağım.
<gasps> Aa, iki.
Ana. Görüyor musun?
<laughs> Kaçtı.
Kaçtı?
Kaçtı, kaçtı.
Ha. Ya gelsene.
<laughs> Lan.
Git şunu sen oyna ya.
Ha, olmadı. Final roundu.
Benim yerime oyna.
Tamam.
Lan ben atacaktım. Allah cezası seni.
<laughs> Masal yerine ben oynadım Masal'ınkini.
Hı. Ben seni kucağıma oturacağım.
Aa, kucağıma oturuyor. Tamam, zayıflarım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Hı? Döverim.
Abone e, ya da ya da ay üç ya da dört gelmesi için otuz yedi abone olmamız lazım. Lütfen otuz yedi abone olalım. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.